Hemen diyorum ki ben bu köşegense bu açıyı ne yapacak? kırk beş kırk beş ayıracak.
Evet. on beş otuz olur.
Yani oraya otuz kalacak. Bir kenarımızda alan otuz altı olduğuna göre ne olacak?
Bir kenar altıdır.
otuz dereceye yerleştirdik.
Evet. Burası iki kök üçtür.
Niye otuz altmış? doksan üçgeninden dolayı altmışın karşısı altı ise kök üçe böldük.
doksan üçgenini hemen seziyorum.
otuzun karşısı da iki kök üç oldu. Bize diyor ki hocam A E artı nerede? E C. E C'miz kaç hocam?
E C'miz zaten belli dört kök üç.
dört kök üç.
E burası da altı eksi iki kök üçtür.
A E'miz de altı eksi iki kök üçtür.
Dolayısıyla yanıtımız altı artı iki kök üç olur. Bunları toplarsak o da cebeci.
altı artı iki kök üç olur. C şıkkında olacak. Cebeci'de. Yine kare, yine köşegen. O zaman hemen bu açıları kırk beş kırk beş yerleştirebiliriz.
Kesinlikle.
doksan olduğu için burası da on beş derece olacak. Bir de A F'yi vermiş dört birim diye.
Evet.
Yerleştirelim o açıları. on beş oldu. Buraya ne kaldı?
otuz.
otuz kaldı. E, yukarısı kırk beş olacak. Başka bir veri var mı? Yok.
Yok.
Yani soruyu çözebiliriz şu anda. Biz on beş, yetmiş beş, doksanı sevmeyiz. Bu üçgenle ilgilenmeyiz.
Evet.
otuzları kırk beşleri severiz ve bunların karşılarına hep dik çekeriz.
Dikil.
Oradan diki çekersek doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı ne olacak?
iki.
altmışın karşısı da iki kök üç olacak.
iki kök üç.
kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Demek ki burası da iki olacak.
ikiymiş.
Buraya da iki kök iki kaldı.
Evet.
Bize de neyi soruyordu hocam? A B'yi soruyor. Yani bir kenarı soruyor. E peki bu iki kök ikiyi boşa bulduk o zaman. Burayı eğer bulamazsak bir işimize yaramaz.
Yani bura zaten e, A B'nin kök iki katıydı.
Güzel. Yani köşegeni biliyorsak biz bunun kök iki katı olduğunu da biliriz.
Bu. Evet. Evet.
Dolayısıyla biz bunu ne yapacağız? Kök ikiye bölecek miyiz hocam?
Böleceğiz. Veya şıklarda kök iki ile çarptığımızda burayı veren neyse ona bakarız.
Onu veren neyse onu da işaretleyebiliriz. Ya da bunu kök ikiye bölelim hocam. Üstü de altı da kökle çarpalım aynı kökle. Ne olacak? iki kök iki, iki kök altı bölü iki oldu.
Evet.
Bunları da sadeleştirirsek kök iki artı kök altı kaldı.
Cevap dikme.